Mümin kardeşlerim, delikanlılar bir yere çeşme yaptırmışlar. Bu Konya'nın ileri mahallelerinden birine. Hocam bu çeşmeye bir yazı istiyoruz dediler. Aşağı yukarı 20 sene evveldi. Bu çeşmenin üzerine bir kitabe istiyoruz. Gelip de su içenler o yazıyı okusunlar. Hem susuzlukları kansın hem de imanları bir şey alsın oradan. Bir şeyler edinsinler hocam dediler. Ben hiç unutmuyorum o geceyi şöyle kitap karıştırdım muhterem Müslümanlar. Şairlerin şiirlerine baktım, ediplerin yazılarına, nesirlerine baktım, baktım. Nihayet bizim Ali Ulvi Kurucu abinin gümüş tülüne bakıyordum. Şöyle 4 mısra, 2 beyit geldi muhterem Müslümanlar. Ey yolcu, şafaklar sökecek durma ilerle. Ey yolcu, şafaklar sökecek durma ilerle. Zulmetlere kan ağlatacak meşalelerle. İncitme büyük ceddini Allah'ı seversen, milyarla şehidin ebedi varisin sen. Yazın çocuklar bunu dedim. Hala mermer taşın üzerinde orada yazılı muhterem Müslümanlar. Evet. Ey yolcu, şafaklar sökecek durma ilerle. Zulmetlere kan ağlatacak meşalelerle. Kur'an meşalesi, sünnet meşalesi, Hazreti Muhammed'in meşalesi. İncitme büyük ceddini Allah'ı seversen, milyarla şehidin ebedi varisin sen. Çanakkale'lerde, Kosovalarda, Tuna boylarında, Trablusgarp'larda, Bağdat surları önünde, Yemen ve San'alarda, vaha çaldıranlarda, ve hakeza ve hakeza. Kur'an meşalesiyle yürüyen namuslu, şerefli, haysiyetli, izzetli, şahsiyetli ecdadımız ellerinde Kur'an meşalesi olduğu için her seferden zaferle dönmüşlerdir. Öyleyse ben bugünün nesline, bugünün gençliğine, bugünün evladına tekrar söylüyorum. İncitme büyük ceddini Allah'ı seversen milyarla şehidin ebedi varisisin sen. Mümin kardeşlerim, yehdi bihillahu men itteba'a rızvanehu subulesselam ve yuhricuhum minez-zulumati ilen-nuri biiznihi ve yehdihim ila sıratın müstakim. Kur'an için gelecek cuma dersimiz mahzı Kur'an olacak inşallah Teala. Neymiş bu? Efendim? Yani Kur'an için Allah ne buyurmuş? Kur'an için Resulullah ne buyurmuş? Kur'an için İslam büyükleri ne buyurmuş? Gelecek cumada göreceğiz inşallah Teala. Mevlamız buyuruyor, selamet yollarına Cenab-ı Hak bu Kur'an'la iletir. Sonra ve yuhricuhum mine zulumati ilen nur.
1,5 milyarı eğer dönerlerse bu tarafa 5,5 milyar beşeriyeti Cenab-ı Hak Kur'an meşalesinin ışığında zulmetlerden nura çıkarır izni sübhanisiyle. Evet, ve yehdihim ila sıratın müstakim, ve onları en doğru yola iletir. En doğru yola. Müslümanlar, benim için de, sizin için de, evlatlarımız için de, yavrularımız için de, bizi idare edenler için de, müminler duyuyor musunuz? Bizi idare eden, kaderimizi ellerinde tutanlar için de saadete giden bir tek yol var kainatta. Hazreti Muhammed'in nuru ve Kur'an'ın avizesi ve ışığı. Eğer aşk eri Mevlana'mız öyle diyor, Destra ender ahadü Ahmet bizen, ey birader var hezbu cehliten. Bir elinde Kur'an avizesi sımsıkı sarılacaksın, bir elinde Hazreti Muhammed'in nuru ve sünneti sımsıkı tutacaksın. Ten Ebu Cehlinden, şeytan şerrinden ancak o vakit kurtulabilirsin diyor. Öyle olunca ben cemaatimle beraber Rabbi Zülcelal'ime söz veriyorum. Bir elimizde avize-i Kur'an, bir elimizde meşale-i sünnet. Peygamber Efendimizin nuru olduğu halde yürümemize devam edeceğiz. Sonumuz hayırdır, yolumuz açık olsun inşallah. Teala. Sallu ala Resulina Muhammed. Buyurun aşk ile kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Tayyibe-i, münciye-i mübarekesiyle Mevla cümlemize çene kapamalar nasibi mukadder eyleye. Hakkı hak bilip hakka ıtibak, batılı batıl bilip batıldan içtinab eyleyen zümre-i salihine Mevla cümlemizi ilhak eyleye. Şeriatı garra-i Ahmediye-i, Muhammediye-i, Mustafa'viye temessük ve ittibalarımızı yevmen feyevma müzdad eyleye. Cümlemize ve bütün inanmış kardeşlerimize cennet, nimet ve cemali ilahiyesiyle iltifat ve ikram eyleye. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.